Ha, tipime bak ya. Arkadaşlar, welcome back to my channel diyerek hızlı bir giriş yapacağım. Bugünkü videonun konusu başlıkta da gördüğünüz gibi bin aboneye özel bir pasta yapacağız. Yani pastamız hem sağlıklı hem sağlıksız bir kombinasyon olacak. Ama yine de çok sıkıcı bir şey yapmamaya çalışacağım. Hepsini zaten pasta yaparken sağlıklı yapmam mümkün değil. Elimden geldiğince yine de güzel bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışacağım. Ee, malzemeleri bugün alacağız ama pastayı muhtemelen yarın veya cuma günü yapacağım. En azından bu malzeme olayı aradan çıksın diye bunu da çekmek istedim. E, bu arada belki diğer kameradan aldığım artık video çekmeyi bırakabilirim.
üç bin liralık kameradan
Çünkü gerçekten video atıyorum. Mesela iki gün video çekmedim diyelim. Şarjı full bile olsa iki gün sonra o kamerayı açamıyorum. Yani kendiliğinden kapalı olsa bile şarjı sıfırlanıyor. O yüzden bir süre en azından güzel bir kamera alana kadar yine telefonumdan çekmeye devam edebilirim. Onu da bir söyleyeyim dedim size de arada bir update olarak. Bir önceki vlogu izlediyseniz benim bayağıdır aralıklı oruç yaptığımı söylemiştim. Bugün de aynı şekilde yine aralıklı oruçtayım ama saat şu an altıya geliyor ve hala ilk öğünüm yemedim.
Biraz istem dışı oldu.
O yüzden şu an çok acil bir şeyler atıştırıp şu vitaminlerimi alıp evden çıkıp markete gitmem lazım. Muz ve badem falan yiyeceğim onun içinde. Muz da bu arada. <laughs> Bir de yanıma yolda yemek için bir tane protein bar alacağım. Şimdi ben kulaklıktan konuşuyorum. Acaba siz beni duyabiliyor musunuz? That's the real question. Bununla da yatay çekmek biraz garip oluyor ya. Krem alacaktım da spreyler var, whipped creamler. Burada yok. Onu krem şantili yapmak zorunda kalacağım galiba kendim. Çikolatalı almayacağım. Böyle biraz da sade vanilya tarzı olsun istiyorum. Let's go. Yulaf almam lazım çünkü onunla yulaf öğütüp yapacağım. Orada ben kesin bir şey unutacağım. Şunları da alayım bari. Bana da lazım da. Pastaya da lazım yani mecbur. Aklıma şey geldi. Pastanın bir katını sade pasta kreması, diğerini de çikolatalı pasta kreması koyacağım. Şöyle. Birden geldi. Durduk yere geldi yani bu arada. Pasta süsü buldum ama muhtemelen bundan alacağım. Çünkü pastanın üstü beyaz olacak ki daha iyi görünür diye. Bir de frambuazlı topping buldum.
Bence bu kadar yeter.
Kredi kartı ama faiz yok, aidat yok ve aylık
Eve gidiyorum.
Rica ederim.
Bak kesin bir şeyler unuttum. Sonradan aklıma gelecek ama zaten pastayı şimdi yapmayacağım için it's okay. Şimdi eve geçeyim, aldıklarımızı göstereceğim tekrar. Bizim apartmandaki çocuklar da beni tanıyor tam, muhtemelen görmüşler TikTok'tan falan. Ne zaman görseler izliyorlar izliyorlar ama asla bir şey söyleyemiyorlar. Utanıyorlar muhtemelen. <laughs> Biraz önce <laughs> cesaret ettiler, dördü birden iyi akşamlar diye bir senfoni aldım. <laughs> Anyway, I'm back home. Çıkmadan önce bütün çekmeceleri boşaltıp elma sirkesiyle böyle bir sıvalamıştım. Şimdi onları silmem lazım. Havalansın diye açık bırakmıştım. Onları halledeceğim. Sonra da neler aldığımı göstereceğim size. Hadi bakalım. Neler aldığımıza bakalım çok kısa. Şöyle direkt göstereceğim. Muz aldık. Yulaf ezmesi bu ince öğütülmüş olduğu için blenderdan daha rahat geçireceğim ve un yapacağım bununla. Burger ekmeği aldım. Gece sandviç krizlerim gelirse diye. Şekerli vanilin. Hamar, hamartma tozu. Kabı habur kab hamur kabartma tozu. Yumurta! Allah'ım inşallah kırılmamışsındır. Tamam, sağlam. Yumurta aldık. Krem şanti aldım pastanın üstüne. Protein bar aldım. İkişer tane. Şunu aldım. Bunu görürseniz bir yerden alın kesinlikle.
Gerçekten tadı güzel fırınlanmış ceviz bu.
Gong aldım. Yine aroması var merak ettiğim için. O da atıştırmalık tabağına yine. Poşet. Ee, en son pastaya yazı yazabilmek için frambuazlı topping sos aldım. Süt aldım. Tam yağlı bu. Pasta süsü aldım çikolatlı. Yine protein bar. Bu da pasta kreması sade olan. Bu da yine pasta kreması çikolatalı olan. Şimdilik tekrar bir sonraki klipte görüşmek üzere. Hoşçakalın. E şimdi ben ancak kendime gelebildiğim için video çekmeye yeni başlayabiliyorum.
Saat beş.
Ve bu e, pastayı yani inşallah pasta haline getirebilirsem <laughs> yapmam biraz uzun sürecek. O yüzden çok oyalanmadan hemen başlayalım. Bu arada herkese tekrardan merhaba bir sonraki günden. Yulafı un haline getirmeye çalışacağım. Getirmeye çalışacağım derken getireceğim yani şu blender sayesinde.
Unumuz hazır. Hepsini bir kaba boşaltalım. Mutfağı dün topladım ya, şu an çok kirletmek istemiyorum. İçim gidiyor. O yüzden içine direkt bir paket kabartma tozu atıyorum. Ay arı. Ay her kapıyı kapatacağım. Uğraşın. Git. Şöyle direkt içine boşaltıyorum. Poşeti alsaydım çöp. Ay gerçi şurada var, dur. Evet, şöyle çöpümüz dursun.
İçine hiç şeker katmayacağım için iki paket vanilya koyacağım.
Şimdi toz karışımı bir karıştıracağım. Hatta size de yukarıdan göstereyim. Bunu neyle karıştıracağım ki ben? Şey nerede? Ha. Şunu, bu ne lan?
Normal yok mu bu? Şu an bu halde sadece yulaf, kabartma tozu ve şekerli vanilya var içinde.
Önce süt, sonra da yumurtaları ekleyeceğim. Sütümüz şöyle. Ay kakao, kakao. Aa! Ama inşallah kakao vardı bu arada. Ay arkadaşlar var. Yoksa markete gitmek zorunda kalacaktım. Direkt kakaoyu boşaltıyorum kek karışımının içine. Tam karışmadan da
İki tane yumurta ekliyorum.
nice. Direkt ellerimizi tabii ki yıkıyoruz. Çünkü yumurtaya dokunduk. Keke çok uğraşmayacağım. Çünkü zaten düz bir kek olacak. Yani tutsun bir arada yeterli. Şimdi bunun içine de şöyle bir şey yapacağız. Şöyle bir tane çikolata almıştım. Bunu biraz rendeleyeceğim içine. Bunu bir karıştıracağım ve kıvamı falan da böyle iyice bir karıştıralım.
Güzel.
Fırını boşalttım. Şöyle max'a alıp çift taraflı ısıtacağım. Şimdi bir ortalığı silme molası vereceğim. <laughs> Burası da tamam. Şimdi kek kalıbı çıkarmamız lazım. Buldum. Biraz eski ama bu lazım bana. Çok geniş bir şey kullanamayız. Arasını keseceğim için biraz böyle kalıplı olması gerekiyor. Bunu boşaltmadan önce biraz yağlayacağım sadece dibini. Artık boşaltabiliriz şunu.
Sizin peki asla görmemeniz. Etrafı toplayarak ilerliyorum çünkü dediğim gibi mutfağı tekrar kirletip tekrar toplamaya hiç niyetim yok. Ama pastanın şeysini artık hazırladık. Muz molası vermem lazım. Vitaminlerimi de içeceğim çünkü. Bu arada tekrar süt sipariş vermek zorunda kalabilirim. Çünkü hem krem şanti için hem de pasta kreması için süt kullanmam gerekecek. O yüzden mecburen bu sefer videoyu gerçekten elimden geldiğince kısa tutmaya çalışacağım. Ama süt sipariş etmem gerekiyor gibi. O yüzden süt sipariş ederim. Hadi dur. Tamam, siparişleri verdim. Bir de yaban mersini aldım. Küçük küçük koyacağım arasına. Çünkü ekstra antioksidan demektir bizim için bu. Beklerken ben de bir çöpü çıkaracağım. Evde çöp birikmesi düşüncesi beni böyle biraz geriyor. Hadi gidelim. Çöp atma kombinim hakkındaki düşünceleriniz nedir acaba? Yani şu uyku düzenimi düzene sokmam lazım. Saat ikide uyanmak ne ya? Gerçi sabah, sabah beşte uyuyorum yani. En geç. Pardon, en erken. Sabah beş. Uf. Ama hep şeyin suçu yani. Vardiyalı çalışma şeysinin suçu, benim değil. Çünkü gecen gündüzün birbirine giriyor. Ama bir şeyler yapacağım ya. El atacağım oralara. Bu kameranın şarjı da bitmek üzere. Bu arada daha sabah şarj ettim. Mükemmel. İkimiz pişmek üzere ama hala siparişler gelmedi. Ben de beklerken boş durmamak için bir duş aldım. Yenilendim. Saat altıya geliyor ve güne yeni başlıyormuş gibi hissediyorum kendime. Bye. <laughs> Anyway.
Bu arada evde margarin varmış. Soslardan birisini yapacağım, pasta arasına koyacağım. Şu margarinmiş bu arada. Şöyle bir. Yani inşallah çok değildir. Sonra ilk önce sade olanın tamamını boşaltacağım. Evet, korktuğum başıma geldi. Biraz fazla süt koyduğum için bu tutmayacak. O yüzden ikisini karıştırıp yapacağım mecburen. Ay. Hazır. Bir keke bakalım bu arada. Bir saniyecik. Tam pişmiş. Malzemeler geldi bu arada. Teşekkürler. Bakar mısınız?
Mükemmeldi yani gerçekten.
Şu kabın içine yapacağım. Direkt süt lazım. Bu da bir su bardağı istiyor.
Tamam yeter. Şuraları acilen.
Toplamam lazım şu an. Bunu dolaba atıyorum hacı. Ay nereye atıyorsam sanki yer mi var acaba?
Niye atıyorsun?
Aha geliyor, dur. Ah tamam tamam. Yes, hemen göstereyim. Ve tadam! Görüyor musunuz? Evet. Şimdi keki ortadan ikiye mahvetmeden ayırmamız lazım. Biraz endişeliyim çünkü sadece meyve bıçağı var şu an. Ay. Hadi bakalım. Tutacağım şöyle. Ay çok güzel burası, dur.
Tamam, oldu.
Ayırdım. Sadece soğuması gerekiyor ki pastanın sosunu sürebilelim. O yüzden bekleyeceğiz. Bunun soğumasını hem de krem şantinin buzdolabında biraz katılaşmasını beklerken birkaç TikTok videosu çekeceğim. Aynı zamanda yemek de yemem lazım bu arada ve akşam olmak üzere. Yani her zamanki gibi <laughs> asla yetiştiremiyorum ama
Gerçekten yoruldum.
neyse yapacağım. Bitireceğim yani bunu. Yine akşam oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere daha fazla hava kararmadan, gerçi karardı da yani en azından telefonumun şarjı bitmeden flaşı kullanabiliyorken bunları artık bitirelim istiyorum. Zaten çok az kaldı. Allah'tan biraz sıvı da şöyle bol bol alacağım ve direkt şöyle koyacağım. Çok çok hafif gezdireceğim çünkü keke değdiği an dağ, dağ, dağılır yani orası. Tamam. Arasına yaban mersinlerini ekleyeceğim. Bunlar da hazır. Güzel. Şimdi şöyle ekleyeceğim. Tamam. Biraz biraz komik ama olacak.
Bana güvenin.
Şu an bu halde. Güzel. Süsleme zamanı. Yazıyı bununla yazacağım. <laughs> Frambuaz.
Bununla alakalı hiçbir fikrim yok.
Hadi bakalım. Ya bu ne ya? Bin abone yazıyor. Bin aboneye özel pasta olduğu için sadece güzel bir bin yazmak istemiştim. Ama planladığım hiçbir şey planladığım gibi gitmedi. <laughs> Böyle şeyler olabilir. Sonuç olarak genel anlamda baktığımız zaman yapmaya çalıştığımız şeyi gayet
İyi bir şekilde başardık.
bin aboneye özel bir pasta yapmış oldum. Üstüne de bin yazabildim sonuç olarak. Hadi hep beraber keselim şunu.
Hmm. Ben şimdi bunu bir kola eşliğinde gömerken sizlere tekrardan çok teşekkür etmek istiyorum. Şu an yüzümün kusuruna lütfen bakmayın. <laughs> Beni desteklediğiniz, abone olduğunuz, beğendiğiniz, yorum yaptığınız için gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Umarım siz de kendi hayallerinize kavuşma fırsatına sahip olabilirsiniz ileride. Ben şu an hayallerimi gerçekleştirmeye çalışıyorum ve elimden geleni yapacağım bunun için. Ve buna destek olduğunuz ve yanımda olduğunuz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ee, bu pasta bin abone içindi. Umarım ileride on bin, yüz bin, bir milyon abone içinde güzel pastalar yaparız birlikte. <laughs> Ay çok duygusal oldu, yeter artık, utanıyorum. Siziniz, e, sizinizi ne ya? Sizinizi, <laughs> hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere bir sonraki videoda. Sonraki videolarımda daha çok yine vlog odaklı olacak. Şu an dediğim gibi biraz kendime zaman ayırmaya çalışıyorum bu iş yoğunluğundan resetlenebilmek için. O yüzden biraz evde zaman geçiriyorum ama bir süre içerisinde dışarıya atacağım kendimi vloglar için. Tekrardan çok teşekkür ederim ve görüşmek üzere. Hoşçakalın.